Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mesut. Sizlerle beraber Şoförü soracağız. Yanında da Mete var. Hoş geldin Mete.
Hoş bulduk.
Ne oynuyorsun lan? Oo, 800K Pro, 800K Yasuo'su olan Mete.
<laughs> 8K yazılsa.
Sal 800K Yasuo var Saloş Mid.
Pro
Ama şaka, 50K falan var bunda.
Bakacağım.
Benim bir arkadaşım var. Yusuf'un kaç kaydı? 350 mi?
280 benim 120 kaldı.
Siktir lan sen de nerede 120? Senin Z 120 yalancı.
107'm de 120 Yasuo'm da. Vayne'de 110K var.
Evet. Benim de Zinza.
Ama Zinza E artık W açıyor kolay mı?
Kolay mı? Ama oğlum çok güzel. Oğlum şu AFK.
Face'ten açtığımız için ping var. 99 ping.
Vallahi ben göremiyorum. Program önümü kapatmış. Oldu şu AFK.
Şu an videoda mısın?
Ne?
Şu an videoda mısın?
Evet.
Tamam.
Özürlü hareketler yapma. Trash. Çok please.
Freşle Lucian. Nice. Nice.
Ay az kala sıçra atıyordum lan. Elim yanlışlıkla D'ye gitti.
Aferin. Gel lan buraya bak.
Mete.
Niye?
Ezilirsen söyle, gank geleyim sana bebeğim. Ama senin ezileceğini biliyorum. Çünkü Yasuo bilmiyor.
<laughs> Oğlum adamın canına bak lan. Yok adam.
Demek ki adam Fiora bilmiyor.
Ya çocuk sus ya.
Ya he Mete he. Pro çocuk he. Mete sen pro musun?
Ne sandın lan topa?
<laughs> Egolu çocuk Mete. Mete Egon kaç?
%70 var.
Muhammed gibisin aynı. Oo. Thresh'ten güzel ki gebere candan geri zekalı.
Aha kanka.
Ananı ananı.
Hemen. Hadi bota gidiyoruz bebeğim. Geldim.
Ne?
Ya abi.
Ana ana.
Thresh uyuma Q at. Ha. Salmam. Salmam dedim.
Of. Keseyim lan.
Mete sadece sana kill salacağım. Diğerlerinden çalacağım.
Ama ölme. Öldüm yeter ya.
<laughs> Love, love, love. Gel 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 gel.
Vur vur vur. Pat. Helal lan be.
Geber. Ya jungle bizden soruluyor abi. Mete, he?
Egon kaç? Ego kaç?
Ne kaç?
Ego.
%79.
Tamam.
Egon'un anlamını biliyor musun?
Evet.
Yalancı gençler bilmiyor.
Kaç
Abi Red'e öldüm ya.
Öldün mü?
He ya, ay ölüyordum. <laughs> Seni trolleyecektim de az kala ölüyordum ha. Dakika kaç Mete şu anda?
Dakika 5.
Dakika 5'te bir şey iki kere gank attım. Ay.
Tam yok.
Gece ay ölmedi. Ballı çocuk.
Vur lan kafasına. Vur vur.
Ah, Fiora geliyor Mete, ben öldüm.
Ölme lan ölme.
Öldüm.
Ölmezsin.
Öldüm.
Ölmezsin.
Şaka lan şaka. Geldim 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 geldim. Oha kaçtı.
Gördüm.
Kaçtı. Ya abi ballı çocuk ya bunların hepsi. Abi geldim geldim geldim. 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 Miss Fortune. Ne habersin?
Ha.
Oo.
Oğlum. <laughs>
Oho. Thresh'ten sıçratıyor.
Gelme lan. Gelin.
Thresh gelsene canım. Şöyle bir.
Aldım.
Vallahi çarpım da yok.
Yora yok. Aynen.
Çarpı yok. Aga Fizz geldi sana. Arka çalıda gördüm.
Gördün mü?
Şurada.
Bak.
Troll tuzağı.
Kandırdın mı lan?
<laughs> Evet.
Allah.
Lan çık. Ah. Lan çık. Lan eli SS de vermiyorum. Ben olmasam bunlar kapı bakıyormuş ya.
Öl! Aa, öldüm.
Ah!
Ya öf be.
Öldüm. Laf yeter.
Yani Mete geleyim ulan.
Evet.
Mete. Şimdi adamları felç edelim mi? Şimdi var ya soladan ayrılmayacağım. Tamam mı?
Adam gelecek ama. Ne?
Mete soladan ayrılmayacağım. Okey. Hep pusacağım.
Yani sen de yap lan yap.
Ne?
Sen de onun yaptığı şeyi yapsana ne biçim.
Tamam, bu sefer de sana oynayacağım hep. Daha demin hep botu oynadım, şimdi sana oynayayım da görsünler. Siz kimi kesiyorsunuz lan? Ya oğlum sen nasıl salaksın? Bunlar jungle'a salınıyor.
Hep ben almam lazım. Sen jungle'ı bırak.
Lan oğlum gang atıyorum ben. Gang gang.
Aa!
Aa öldüm. Sal. Aldı şeref. <laughs> Aa böyle bir şey yok ya.
Ben
Allah'ım ya. Böyle kill çalınır bebeğim.
Kaldım. Aa, kule var lan. Evet.
Lan kesin ölecektim lan.
Aa! O böyle yapamadım kuleye. Ne oldu?
Adam pro bebeğim. Jungle main. Yasuo main mi senin?
Evet.
Ya görüyor 8'e 4. Çok güzel main.
Ne sandın lan kötü?
Kes.
Yat lan aşağı gel. Oha şuraya.
Ay kayıt ya alıyorum oğlum ben ya. Hep unutuyorum. Allah. Lan oğlum kule gene bana vuruyor. Öleceğim en sonunda kule. Yok gene vurmuş.
Fena oynadım ya. Bu değil öyle bir tek yaptım da bir tane gitti kaldı. Geliyorum. Totem at.
Solodaki kuleyi alacağım.
Totem. Totem atın. Abi ona şuna.
Abi ya oğlum bu kule bana ne vuruyor? Bana kafayı takmış gerizekalı. Aa. Bak ya abi. Beyzat.
Ya hala bu merhamet var.
<laughs> 31 31K para. Oha. Oha. Aa. Çık. Oha. Abi. <laughs>
Oldu lan canım çekişti. Oha oha.
Oh. <laughs> Gördün. Mete gördün mü? Mete.
He.
Gördün mü adamın ne kadar canı kaldığını? He?
He he.
<laughs>
Sonra?
Ay. Geldim geldim abicim ya. Ben siz de bir iş yapamıyorsunuz. Hop tamam.
Ne yapayım?
Sırayı biz kime kessem kimi kessem kimi kessem birini kessem.
Bak geçsene.
Geberin lan. Gelin lan. Hepiniz gelin. Mete çık. Mete elleme. Mete.
Bana bir bak.
Mete Allah belanı versin.
<laughs> Saldırmam.
Şerefsiz.
<laughs>
Penta atıyordum çaldın. Şakaydı lan.
Ben
3'te 3 ve 2'de 2 mi ne yaptım?
bir tane düz vurdu, bir kaldı.
Vay bir W bir düz yapıyorum ki 200 canı kalıyor adamın.
Ve
Geliyor gönlümün efendisi.
benim
Dal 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 gir oğlum ya. Ne mal mal yaşıyor.
Boşuna nasıl tek atmış? Oha, Miss Fortune daha bir tane item çıkmış lan, 4 tane item.
O hep telefon çalıyor hiç bakamam. Tamam. Bakalım. GG well played. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atarsanız beni sevinirsiniz. Bay bay.